Öğrenciler. Bugünkü derste Fen Bilgisi ders kitabı üçüncü ünitemiz konularını hep birlikte öğreneceğiz. Evet, kuvvetin etkileri nelerdir? Kuvvetin cisimler üzerindeki etkisi nedir? Mıknatısların uyguladığı kuvvet nasıl olur? Hep birlikte göreceğiz. Ünitede geçecek kavramlarımız kuvvetin hızlandırıcı etkisi, kuvvetin yavaşlatıcı etkisi, kuvvetin yön değiştirme etkisi, kuvvetin şekil değiştirici etkisi, mıknatıs, mıknatısın kutupları, mıknatısın kullanım alanları. Evet, kitabımızın seksen altıncı sayfasında birinci bölüm kuvvetin cisimler üzerindeki etkisi bulunuyor. Hava paraşütü hangi kuvveti uygular? Paraşüte hangi kuvveti uygular? Paraşüt neden yavaş bir şekilde aşağıya doğru inmektedir? Kuvvetin hızlandırıcı etkisi, kuvvetin yavaşlatıcı etkisi, kuvvetin yön değiştirici etkisi, bir de kuvvetin şekil değiştirici etkisini göreceğiz. Evet, burada bir keşfedelim kısmı var. Sınıfta olsaydık bunu hep birlikte yapacaktık. Siz de evlerinizde küçük bir masayı ittirerek birazcık ilerletmeye çalışarak bu deneyinizi yapabilirsiniz. Evet, canlılar bir konumdan başka bir konuma geçip yer değiştirerek hareket eder. Hareket etmek için canlılara dışarıdan bir kuvvet uygulanmasına gerek yoktur. Örneğin bir öğrenci teneffüste oyun oynarken, bir at koşarken, bir tavşan zıplarken ya da bir ayçiçeği yönünü güneşe çevirirken dışarıdan bir kuvvete ihtiyaç duymaz. Cansız varlıklar canlı varlıklar gibi kendiliğinden hareket edemezler. Harekete geçebilmeleri için onlara bir kuvvet uygulanması gerekir. Rüzgar tribününün, bebek arabasının, kaykayın, bisikletin, yel değirmeninin, su değirmeninin, kayığın harekete geçebilmesi için bu cisimlere kuvvet uygulanmalıdır diyoruz. Günlük yaşamımızda bazı cisimlere itme kuvveti uygulayarak, bazı cisimlere de çekme kuvveti uygulayarak cisimleri hareket ettiririz. Bebek arabasını ileri yönde harekete geçirebilmek için ona hangi kuvveti uyguluyormuşuz? İtme kuvvetini. Salıncakta kardeşimizi sallarken salıncağın hızlanması için itme kuvveti uygularız. Evet, hızlanması için hangi kuvveti uyguluyormuşuz? İtme. Salıncağı durdurmak için ise salıncağın hareketinin ters yönünde çekme kuvveti uygularız. Bahçıvanlar çim biçerken çim biçme makinesini ileri geri hareket ettirirler. İleri hareket ettirirken itme kuvveti, Evet, buraya çizelim. İleri hareket ettirirken itme kuvveti, geri hareket ettirirken çekme kuvveti uygularız. Geri hareket ettirirken çekme kuvveti uygular. Şimdi burada bizim itme ve çekme kuvveti örneği verebileceğimiz örnek kısımlar konulmuş. Deniliyor ki itme kuvveti uyguladığımız örnekler. Evet, pencereyi kapatmak, televizyon kumandasını tuşlarına basmak. Evet, burada daha bir sürü örnek verebiliriz ama bu örnekleri de ben sizin kendi imkanlarınızla doldurabilmeniz için boş bırakıyorum. Çekme kuvvetine örnek diyelim. Pencereyi açmak. Evet, yerde duran çantamızı almak. Yerdeki çantayı almak. Evet çocuklar, yine buradaki örnekleri istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Daha kalıcı öğrenebilmeniz için siz de kendiniz buradaki uygun örnekleri tamamlayınız. Evet, kitabımızın doksan birinci sayfasında kuvvetin hareketli cisimler üzerindeki etkileri görülüyor. Duran bir cisme itme veya çekme kuvveti uygulayarak onu hareket ettirebileceğimizi öğrendik. Şimdi de hareket halindeki cisimlerin nasıl hızlandığını, yavaşladığını, durduğunu ve yön değiştirdiğini öğrenelim. Demek ki kuvvet duran bir cismi hareket ettirebiliyor, hareketli bir cismi durdurabiliyor, hızlı giden bir cismi yavaşlatabiliyor ve ayrıca hareket yönünü değiştirebiliyor cisimleri. Bakalım, tekerlekli sandalyedeki çocuk hareket etmek için elleriyle tekerlekleri itme ya da çekme kuvveti uygular. Eğer ileri doğru hareket etmek istiyorsa itme kuvveti uygular. Eğer hareket halindeyken durdurmak istiyorsa o zaman çekme kuvveti uygulayarak durdurur. Yani şöyle düşünelim. Giden bir arabanın biz frenine basarsak arabaya İtme kuvvetiyle arabayı durdurmuş oluruz. Ama el freniyle durdurmak istiyorsak el frenini çekerek arabayı durdururuz. Hareket halindeki bisikleti hızlandırmak için ona hareket yönünde bir kuvvet uygulamamız gerekir. Bunu sağlamak için bisikletin pedalına itme kuvveti uygulamalıyız. Evet, daha hızlı gitmek istiyorsak pedali daha hızlı çevirerek, ittirerek hızlanmayı sağlayabiliriz. Hareket halindeki cisimlere hareket yönüne zıt bir kuvvet uygulayarak cisimlerin yavaşlamasını ve durmasını. Şimdi şöyle işaretleyelim. Burası önemli. Hareket halindeki cisimlere hareket yönüne zıt bir kuvvet uygulayarak cisimlerin yavaşlamasını ve durmasını sağlayabiliriz. Kuvvet uygulayarak hareketli cisimlerin yönünü değiştirebiliriz. Örneğin bisikletin gidonuna istediğimiz yönde bir kuvvet uygulayarak bisikletin yönünü değiştirebiliriz. Bize doğru gelen bir tenis topuna raketimizle bir itme kuvveti uygulayarak topun da yönünü ne yapmış oluruz? Değiştirmiş oluruz. Demek ki cisimlerin yönünü değiştirmek, onları hızlandırmak, yavaşlatmak bizim uygulayacağımız kuvvetle gerçekleşiyor. Evet, kitabımızın doksan üçüncü sayfasında kuvvetin şekil değiştirici etkisinden söz ediyor. Bakalım hangi maddelere kuvvet uyguladığımızda şekli değişir? Görelim. Cisimlerin şekillerini değiştirmek için kuvvet uygularız. Örneğin oyun hamuru, poğaça, kurabiye, börek ve seramik hamuruna kuvvet uyguladığımız zaman hamura istediğimiz şekli verebiliriz. Bazı esnek, bazı cisimler ise esnektir diyoruz. İşte bakın buradaki yay, sünger, lastik. Esnek cisimlere kuvvet uygulandığında şekil değiştirir. Kuvvetin etkisi ortadan kalktıktan sonra cisimler eski haline, eski şekline, eski haline geri dönerler. İşte biz yaya bastırdığımız zaman yayın boyu kısalır ama elimizdeki elimizi kaldırıp baskıyı bitirdiğimiz zaman yay eski haline döner. Süngeri avuç içimizde sıktığımız zaman süngerin şekli bozulur ama elimizden bıraktığımız an sünger eski şekline geri döner. Evet, sünger, paket lastiği ve yay gibi cisimleri esnek cisimlere örnek verebiliriz. Sünger, paket lastiği, yay gibi cisimlere biz ne diyormuşuz? Esnek cisimler diyormuşuz.
Bazı cisimlerde esnek değildir. Esnek olmayan cisimlere uygulanan kuvvet ortadan kalktıktan sonra bu cisimler eski şekline dönemez. Örneğin oyun hamuruna, konserve kutusuna, bakır tele ve pet şişeye kuvvet uygulandığı zaman kuvvetin etkisi ortadan kalksa bile bu nesneler eski şekline geriye dönemez. Evet sevgili çocuklar, kuvvet konumuza burada ara veriyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Esenlikle, sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.